Alper bugün ahşap bloklarıyla oynamaya karar verdi.
Aa!
Evet, onları üst üste koyarak çok güzel şekiller elde ediyor. Bugün ahşaptan ağaç yapmak istedi. Anneciğim çok güzelmiş oyuncakların. Sen de sevdin mi? Alper?
Ah, anne.
Evet anneciğim, yuvarlak oldu orada. Mavi bir yuvarlak. Renkleri çok güzel değil mi? <laughs> Ne düşünüyorsun?
Anne.
Evet, kırmızıyla mı yapacaksın? Kırmızı ve sarıyla.
Aa, anne.
Evet anneciğim, çok güzel bir renk oldu orada. Önce maviyle yuvarlak yaptın. Şimdi sarı ve kırmızıyı birleştirerek yaptın. Çok güzel bir yuvarlak elde ettin.
Ah, anne mama.
Mama değil anneciğim, yuvarlak oldu. Mamaya mı benzettin? <laughs>
Bak anne.
Canım. Hadi bakalım ağacını yapmaya devam et. Burada bir sürü bloklarım var daha.
Anne o.
<laughs> Evet.
Anne o.
Evet anneciğim, çok güzel. Hadi bakalım bir blok yap bize.
Anne.
Yuvarlak mı yapacaksın gene? Sarı ve kırmızı mı? <laughs> Evet, sarı ve kırmızıdan bir yuvarlak daha yaptın anneciğim. Çok güzel görünüyor orada ama. Bakayım. Evet, çok güzel olmuş Alper. İnanılmaz güzel görünüyor. Çok güzel yaptın.
Hey anne.
Efendim canım? <laughs> Çok güzeller Alper oyuncakların. Kule mi yapacaksın? Çok güzel oluyor. Hadi onu da koy bakalım. Nereye koymak istersin elindekini?
Anne.
Kırmızıyı nereye koyuyorsun? Evet, çok güzel olmuş.
Anne.
Maviyi de oraya koy. Bir mavi daha mı koyacaksın? İki tane mavi oldu. Bir tane de kırmızı. Yeşil orada çok güzel duruyordu. Niye bozdun anneciğim? Maviyi mi oraya koymak istiyorsun? Evet, çok güzel görünüyor. İki mavi.
Bir tane kırmızı. Evet. Bir tane de sarı koy istersen. Yeşil mi koyacaksın?
Anne.
Tamam. İki tane yeşil koyabilirsin.
Anne.
Evet anneciğim, çok güzel oluyor. Evet, iki tane yeşil koydun. Bir tane de sarı koysana Alper.
Anne.
Kırmızı mı koyacaksın? Sarı daha güzel görünür sanki. Sarı koymak ister misin? Sarı harika görünür orada. Hadi sarı da koy. Evet, kırmızı da mı koyuyorsun? Çok güzel oluyor anneciğim.
Anne.
Evet, bir sarı daha koy bakalım.
Anne.
Sarı. Sarı küp.
Anne. Anne.
Evet. Bir sarı daha. <laughs> Mavi koy, bir tane de mavi koy. Nerede mavilerin? Bir sürü mavi var.
Anne.
Hadi bir tane de mavi koy bakalım. Mavi bloklarını koy. Bir şey olmaz, buradan bir tane daha alabilirsin.
Anne.
Al bakalım. İlla onları mı alacaksın? Peki.
Anne, anne.
Evet anneciğim, yeşil de koyabilirsin. Çok güzel görünüyor. Hadi onu da koy bakalım. <laughs> Düştü, bir daha yap bakalım hadi. Yeşili de koy.
Anne.
Evet. Çok güzel kule oldu.
Anne.
Evet. Yeşil silindiri de mi koyacaksın?
Yok.
Tamam, peki. Üçgen mi koyacaksın yeşil? Hadi koy bakalım. Wow, çok güzel oldu. Anneciğim gerçekten çok güzel oldu.
Anne.
Evet anneciğim, çok güzel oldu. Teşekkür ederim anneciğim.
Anne.
Bize gösterdiğin için. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.